Hepinize arkadaşlar, ben Arda Bugün No Ses. Ee, şu introyu bizde gel. Dayım. Evet arkadaşlar, bugün e, bak asıyordum, yanıma birini aldım. Bugün max otuz beş yaptım, hem yirmi altı bin kupa oldum. Hedef otuz k. İyi güzel. Bakayım kim gelmiş lan başka? Hayır. Takip etsinler. <laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi As nasılsın? İyi sen ben sen nasılsın? İyi sen nasılsın Cano? İyi ben de dolayım. İyi güzel, takip etsinler. Tamam. Hazır. Tamam, hazır ver hadi. <laughs> Oğlum ya yerim lan seni. Heh tamam, sonunda hazır verdi. Kızın küpü var. Allah bismillah. Oturma düzeni değiştiremedim ki abi. İkili kombom var. Ah be, öldüm. Mehmet orada adamlar var Mehmet. Ah Mehmet ah. Kafadan yemiş bir de. Yanlışlıkla dislike'a bastım. Ben Oray Bey değilim. Ben Oray Bey'in kardeşi Koray Bey. Ya ben God Arda değilim. Ben God Arda'nın kardeşi Eray Arda'yım. Aynı hesap bizde olduğu için beni karıştırdınız. Kardeşim yani God Arda bu hesabı kullandığı için ben onu karıştırdınız. <laughs> Mükemmel bir yalan. Mükemmel bir şey uydurdum kendime ya.
Evet arkadaşlar, geçen gün e, YouTube'da gezinirken şöyle bir tane gördüm. Bir tane kanal görmüştüm. İsmini vermeyeyim. Böyle e, insanların editini alıp sadece boktan boktan efektler koyup iki saat uğraştım diye insanları kakalıyor. Ya ben buna çocuk insanların efekt, emeği yani efektten video alıyor bir yerden, yani nereden olursa artık umurumda değil. Ve bok saçma sapan efektler koyuyor. Ve diyor ki iki saat uğraştım falan diyor. Lan o efektlere iki saat mi uğraşıyorsun? Hepsine rastgele efekt koyuyor. Bir de adını yazıyor. Tamam, başkasının editini çalmak kolay tutan hiçbir şey. O edit o o videoları nereden olursan kullanmadan bir tane edit yapacaksın. Fotoğraf da kullanmayacaksın. Yapabilir mi? <laughs> Yapamaz bence. Bir tek yine o boktan efektlerine koyacaktın. Ben ne döndüm arkadaş? Beni kime eleştiriyorsunuz? Aa, arabam. Arabam yapar. Hmm. Bir almak için bu kadar bastım gaza. Arkadaşlar birkaç gün içinde canlı yayın açabilirim. Ama e, yanında misafirlerimiz olacak. Misafirlerimizin adları Hamza Reis, Musto. Kendini on, yani buluşacağız onlar birlikte. Onlar benim çünkü benim sınıftan arkadaşlarım. Okul arkadaşlarım yani. Buluşacağız ve bir parkta falan takılacağız. O zaman ben de orada yayın açacağım mobil verim kalırsa. <laughs> Çünkü yani evde mobil veri yiyen biriyim. İnternet olmadan açıyorum mobil veri. Ve arada bir, bir kere onda kalmıştım, baktım. Aha dört kişi çevirmiş oğlum. Ne oluyor bu buraya? Oğlum buraya ne oldu oha? Evet, oyuncu kodum gördüğünüz gibi Eray yedi Arda T M. T M yok da. <laughs> T M ana hesabı şeyler var. Ne yazıyor bakalım? Dırıt. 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 Ne demiş? Sanki şampiyonluk maçı. <laughs> Doğru. Klan ne? Bak diyor ki Klan en. Oo, oo, oo. Ne diyorsun ya? Chat. Chat ne diyor? Ne yapalım, onu götürelim mi? Ay. Hayra to iki yüz k. Wow. Biliyorum, Hayra iki yüz K'ya kasıyordum. Ben de otuz K'ya kasıyorum. Hedefim otuz K. Ya bir kişi birileri gelse hani arkadaşlarım falan gelse konuşurduk. Mesela Good Mommy gelse konuşabiliriz. Ama veya Feng O iki üstüme gelmiş. Ben kaçtım ama sonunda. Senin gibi internetin ben yapacağım. Beni nereden görüyorsun sen? Abi ben öleceğim. Ben ölürsem hükümü sen al. Yok mu lan sende o ittirme özelliği? Vurunca yokmuş. Al, ay beynini öpeyim. Oh my god, çok işe yarıyor orada. Ha ben açarım. Kit sen ne yaptın ya? Tırmanma Kit orayı. Kit bırak orayı. Oo ben tezgaha düştüm. Aynen kanka geçiliyor. Biz tezgaha düştük ama tezgah lan. Tezgah lan bu. Yes, çifte kaldık, çifte kaldık, çifte kalmışız. O Frank mi ulti, ultinin bana mı saldırmaya ben mi yanlış görüyorum? Kanka aynen değdi. Aynen tik kafam boşa gitti. otuz dört kademe. Çocuk kaç kalmış bakalım ne diyor. Da, kendi devam edelim. Evet arkadaşlar baştan sonra ben de video bırakacağım çünkü editlemek falan benim birkaç dakikayı öpecektir herhalde. Bak böyle yapacak. Aa, baskın. Tezgah bu. Tezgah lan bu. Aga tezgah düştüm de. Tezgah lan bu şarkısını koysam ne olur acaba? YouTube her şeyi telif atıyor zaten. Bak mesela soru cevap videosu açacaktım atamadım. YouTube her şey çünkü telif atıyor arkadaşlar. Ya editte galiba Gojo, Gojo editte galiba şarkısında bir yerde şarkı koymuşum herhalde ya. YouTube yani sevmemiş, telif atıyor. <laughs> Telif atan YouTube değil. YouTube, YouTube mu attı telifi yoksa başkası mı attı? Aga yani <laughs> ondan ben de size sunucum Discord sunucuma gelirseniz orada yapacağım sorularınızı. Lütfen ayak numaran kaç diye sormayın. <laughs> Şaka şaka. İstediğin sorun olur fark etmez. Adresimi sormayın da vermem. Tamam okulumu sorabilirsiniz. Okulu ben söylerim. Şubemi de söyleyeyim. Gelin sınıfı fotoğraf çekelim. Oldu paşam ya. <laughs> De.
İnternet baba piro abi benim ya. Bir maç atak dedik. Son maçım zaten bu da olmuyor. Şu maç ya abi bir yüz elli veya yetmiş kupa kazanalım. Hoppa. Buraya girdim anda ölüyorum. Ne ilk üçe girsek bile yetişemeyeceğiz ki. Yani bin iki yüz elli istemem. Ben direkt bin üç yüz isterim. Adam yeri beni alacak mısın? Dayı tek yedim zaten oğlum. otuz eksi yiyeceğim şimdi. otuz bir eksi yedim şu an. İstek atmayın. Dayı. İstek atmayın. Ne içeride? God mami? Bir dakika. Bir dakika. Mami? Bizim mami mi bu, ben mi yanlış görüyorum? Adam beni video gelmeyeceğim deyip onunla oyun oynuyor. Kanka gelmeyeceğim söyledi ama bilirdim yani ya. Anlardım. Gelip bari insan istek atar oğlum, istek. Arda Dyna alıyor. Videodan sonra ben çıkacağım zaten, editleyeceğim sonra. Oo benim için çok editleyeceğim de küfürlü yerlere sansür atacağım da. <laughs> Çok küfürlü yer yok ya. Öpme lan birini. Öpmeyin lan birbirinizi. Sapıklar. Piper song song to Tonio. Piper Piper song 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 Piper. Lazer'i görmesin. Sonra video girip e, herkes veya video sona geldik, ne diyeceğiz bakalım. <laughs> YouTube ve iyi kanka dediler. Yani ben fark etmedim biz Mami'nin oyuna girdiğini. Çünkü full maçtayım. Aha benim favori karakterim. Abi Chester güzel karakter. Eski main karakterim Leon'du. Leon da severim, o da iyi karakter. Friend.
Arkadaş istemem. Öldürür o beni. Yıllar geçtiğinden aşkımdır sende. <laughs> Yıllar dönemedi o. Yalan gönlüm. Ve hadi otuz beş kademe oldu da. Hadi bir otuz beş kademe. Haydi otuz beş kademe ve otuz beş kademe. God Mommy istek attı. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ee, başka bir şey bekle. Ve bu da bizim klanımız gördüğünüz gibi. Evet, video bitti.